Büyük tufandan sonra Nuh peygamber Ağrı Dağı eteklerinde yaşamaya başlar. Karınlarını doyurmak üzere etrafa dağılan hayvanlardan keçi bir gün çok neşeli döner. O günden sonra keçisinin neşeli dönüşlerini gören Nuh peygamber bu durumu merak eder. Bir gün keçisinin ardından gider. Keçi bir meyveyi yer ve neşelenir. Nuh peygamber de meyvenin tadına bakar ve çok sever. O günden sonra üzüm suyunun müptelası olur. Nuh peygamberi mutlu gören şeytan, onun neşesini kıskanarak alevli nefesiyle asmaları kurutur. Nuh peygamber üzüntüsünden yataklara düşer. Efsane bu ya, şeytan insafa gelip bu meyveyi yeniden canlandırmak için ne yapılması gerektiğini söyler. Asmanın kökünü aç ve hayvanlardan 7 tanesinin kanıyla sula. Bağın canlanacaktır. Aslan, kaplan, köpek, ayı, horoz, saksağan ve tilkiden oluşan kurbanların kanlarıyla asmalar sulanır. Nuh'un asmaları tekrar canlanır, yaprak ve meyve vermeye başlar. Şarapla sarhoş olan kimsenin davranışları incelendiğinde bu 7 hayvanın karakterini taşıyan haller görülür. Kah aslan gibi cesur, kah kaplan gibi yırtıcı, ayı gibi kuvvetli, köpek kadar kavgacı, horoz gibi gürültücü, tilki gibi kurnaz, saksağan gibi geveze olurlar.
Engürü köylerinde ekili yerleri çok, hayır ve bereketi fazla, nimetleri bol, pınar ve nehirleri akar, bir mamur şehirdir ki, kalesi ve şehri emsalsizdir. Ankara, 2500 yıllık geçmişe sahiptir.
Çok enteresandır. İstanbul ya da Konstantinopol Boğaz'da bir koloni iken, yok iken, yani bir küçük bir yer, yerleşim yeri iken Ankara Roma İmparatorlarının yazlık sarayını yaptığı yer. Bugün işte Cardo Maximus, yani kuzeyden güneye giden yolunun bir parçasını görüyoruz. Doğu batı yolu yok. Dolayısıyla o dönemde Ankara'nın yani yazı da ayrı demek ki güzelmiş. Dolayısıyla bu yine Roma dönemine gidersek onlardan bir tabii ki içtiklerine dair bir takım kaplar falan var ama bir de çok iyi bir söylenti var. Ankara'dan Roma'ya şarapların gittiği söyleniyor.
Kurucusu Frig kralı Gordios'tur. Kimilerine göre de Gordios'un oğlu Midas.
Burası büyük bir ticaret merkezi. Aslında Kral Midas zamanında büyük bir ticaret merkezi, büyük bir uygarlık yollarının kesiştiği Anadolu'nun tam ortasında. Cumhuriyet'in 100. yılına ve Ankara'nın başkent oluşunun 100. yılına kısmetmiş ve böyle bir dönemde Gordion başkent. Çünkü Ankara'nın ilk başkenti burası. Yani Friglerin başkenti, daha sonra Ankara Galatların başkenti, daha sonra Ay Cumhuriyeti'nin ve daha sonra da Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti. Şu anda bir tümülüsün içindeyiz ve bu dünyanın ikinci büyük tümülüsü. Aynı zamanda da arkamızdaki şu 82 metre tüneli geçtikten sonra da dünyanın tek örnek ahşap mezarı var. Buradaki mezardan çıkan yiyeceklere baktığımız zaman bazı yiyecekler neler ne olduğunu analiz yapılıyor ve sonradan ballı üzüm suyunun içildiği o törende, o defin töreninden önce içildiği ve konuklara ikram edildiği ortaya çıkıyor. Bu da günümüzdeki şarap aslında.
Tabii Ankara çok köklü bir kadim uygarlığa sahip. Bu bağ kültürü de onunla bağlantılı olarak geleneksel bir öge olarak yer alıyor.
Üzümü Tanrı, şarabı insan yaratmıştır derler.
Bağcılık dediğimiz uğraşı tarihte şarapçılıkla birlikte anılır.
Farsçada engür denilen üzüm, hayatın özü olan kandır.
Bundandır ki mitolojideki hayat ağacının asma olduğu söylenir. Hayat ağacı asma, özü gereği hem neşeyi hem de kederi ve acıyı içerir. Üzüm, Türk kültür ve mitolojisinde güzellik, bereket, kan, can, aşk ve sağlığın sembolüdür. Ülkemiz, bağcılık için gezegenimizde en elverişli iklim kuşağı üzerinde yer almaktadır. Anadolu'muz, coğrafi konumundan dolayı çok eski ve köklü bir bağcılık kültürüne ve asma gen potansiyeline sahiptir.
Asmanın gen merkezlerinden birisidir ve de günümüzden 7500 yıl öncesine kadar Türkiye'de, Türkiye'nin kuzeydoğusunda özellikle bağcılık ve şarapçılık kültürünün uzandığını görüyoruz.
Yapılan ve devam eden arkeolojik kazılar sonucu bulunan tarihi eserlerdeki üzümle ilgili şekil, kabartma ve yazılar, ülkemizde bağcılık ve bağcılık kültür tarihinin çok eski zamanlara uzandığının en büyük kanıtıdır.
İki parçadan oluşan Sultanhanı hieroglif yazıtlı stel olarak geçen bu stel özellikle Tabal bölgesi dediğimiz, Geçitit dediğimiz bölgede yaşayan ve başta olan bir krala bağlı yerel yöneticilerin yer aldığı, özellikle vasal dediğimiz yerel yöneticiler var. Ve burada özellikle Sarvativaras kendinden bahsediyor bu kitabenin başında. Çünkü kendini tanıtan kitabe başlangıç partikelimiz var. Ego, me, Sarvativaras diye geçen bu sol tarafta kırık olarak olan bölgede aslında kendini bu Vasisarmas dediğimiz krala bağlı, yani onun kölesi, hizmetkarı gibi tanıtıyor. Ve bu steli özellikle üzüm bağlarının tanrısı Tarhunza'ya adadığını ve aynı zamanda bir heykelini de yaptırdığından bahsediyor bu ilk iki satırda.
Ve buradaki asmalar iyiydi. Ve üzüm bağının Tarhunzası Vasusarma'ya büyük cesaret verdi ve onun için düşmanlarını ayaklarının altına serdi.
Olursa o kadar çok verim artar. Üzüm bağlarından o kadar çok verimli ve daha kaliteli, daha faydalanabilir şeklinde düşünülüyor.
Birçok yabancı araştırmacı, asmanın ilk kültüre alındığı yer Anadolu'dur derler.
23 klon adayı bu parselde. En üstün nitelikli dediğimiz 4 klon buradan seçildi. Bu parsel 1999 yılında kuruldu. Biz de çalışmamızı 2007 ile 2012 yılları arasında tamamladık. Ama klonları burada muhafaza ediyoruz.
Yerel yönetim ve Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin hocalarının yaptığı çalışmayla
Kaybolan Kalecik Karası'nı yeniden canlandırma şeklindeki Ziraat Fakültesi ile buranın yerel belediyesi arasındaki bir oluşumdan haberdar olup gönül bağı kurduk. Madem kayboldu canlandıralım, biz de mesleğimizi yapalım diye buraya geldik.
kendimizi bu projenin içinde bulduk.
Augustus Tapınağı'nı incelemek üzere 1861 yılında Ankara'ya gelen George Petrot hatıratında şu cümleleri yazar.
Her Ankaralı ailenin hem şehirde hem kent dışında bir evi var. Bu evler 1-2 dönümlük bağ, meyve bahçeleri ve bostandan oluşmaktadır. Bahar ve yaz aylarının tamamında bağ evlerinde kalınmaz. Çünkü buradan at veya eşek sırtında işe gidip gelmek kolay değildir. Üzümler olgunlaşınca herkes yeniden bağa göç eder. Şehir Ekim ayının ortasına kadar terk edilmiş gibidir.
Ankara biliyorsunuz 13 Eylül 1916 günü çıkıp 3 gün süren, bu çok ciddi bir yangın. 3 gün 3 gece sürüyor ve çok büyük hasar, çok büyük hasar yapıyor. Ancak bu kadar büyük hasara rağmen bu yangında 5 kişi ölüyor. 5 kişi ölüyor. Bu şaşırtıcı bir istatistik olarak kaynaklara geçiyor. Bunun tek nedeni var. O dönemde Ankara'nın işte bu buralarda oturan ahalisinin bağ evlerinde olması. Can kaybının bu kadar az olmasının nedeni olarak görülüyor. İşte bağ evi kültürünün bir diğer önemli faydası.
Evliya Çelebi de diyor ki Ankara'ya geldim şaşırdım, Ankaralıların diyor 10 bine yakın bir bağı var diyor. Ve bağları geziyor. Bizim Ankara'da 125 çeşit üzüm yetiştirilmiş.
Zengin, fakir her Ankaralı baharla birlikte ailece bağa göçerdi.
Ticaretimi açtığım sırada ev sahibim bana anlattı. Cinnah Caddesi'nden ta arka taraftaki sokağın sonuna kadar onların bağlarıymış.
Bir kısmı kuzeyde Etlik Keçiören, bir kısmı güneyde Dikmen ve Çankaya bağlarına giderdi.
Bir Ankara'da güzel bir laf vardır. Mesela böyle kendisini böbürlenen insanlara derler ki ne gubarıyorsun la derler. Ayvalı'da bağ mı var, anırgan eşeği mi var? Yani Ayvalı bağları o kadar değerli ki ne gubarıyor, ne övünüyorsun gibisinden güzel bir ifade kalmıştır.
En son kamyonlarla yapılan bağa göçler, ilk zamanlarda kağnı ve atlı arabalarla yapılmaktaydı.
Keçiören'e çıkmak vardı. Adı Keçiören'e çıkmak. O ne? Bağa çıkmak. Cumartesi, pazar, hafta sonları bağa çıkılır. Cumartesi, pazar dışında yazın da Mayıs aylarından başlamak üzere Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'e kadar süren bağa çıkma. Yani Ankaralı ve Keçiören'de bağı olan insanlar, Keçiören'de bağı olan insanlar yaz aylarında bağa çıkarlardı. Bağa çıkma tabir edilirdi.
Havaların ısınmasıyla Ankaralıların bağ göçü başlardı. Bizim bağlarımız Keçiören'in altında Çoraklık denilen yerdeydi. Babam, bana, sünnetim için bir eşek almıştı ve bununla şehre gitmiştim. Vehbi Koç.
Köçören Şehrin Gizli kitabına geçersek, tabii ki ben bu kitabı yazarken Vehbi Koçları işaret etmeden geçmek mümkün değil. Vehbi Bey'le de ölmeden evvel tanışmıştım. Onlardan da bahsettim. Şimdiki Köçören'deki VEKAM'ın olduğu merkez, mesela Köçören bütün Türkiye'de Vehbi Koç'un evi olarak biliyor. Doğduğu ev olarak biliyor bir de. Öyle bir şey yok. O ev aslında Mareşal Fevzi Çakmak'ın kasapçı yani ailesinden aldığı bir ev. Burada görev yaptığı sürece de orada kalıyor. Mareşal Fevzi Çakmak İstanbul'a geçtikten sonra Vehbi Bey orayı satın alıyor. Vehbi Bey Köçören'de doğmuştur. Bir bağ evinde doğmuştur ama o evde doğmamıştır. Orada böyle derme çatma bir bağ evleri varmış. Hatta kendi ifadesine göre anam bana dedi ki oğlum ben üzümün alaya döndüğü zaman seni doğurdum.
Benim gibi hobi amaçlı bağ yapanlar var. Bu bağı ben kendim kurdum 10 sene kadar önce. Dolayısıyla Ankara bağları binlerce yılın mirası %40 azaldı. Bu benim şahsi gözlemem.
Kilim perdeli kapıları, nakışlı tavanları, gizli köşeleri, tembel kadın dolapları olan kocaman bir kültürdür Ankara Bağ Evleri. Bir Ankara evinin meyve odasını bilmeden o evdeki yaşam biçimini anlamak mümkün değildir.
Bağ evi kültürünü yalın olarak değerlendiremezsiniz. Yani bu çok zengin ve güçlü bir yaşam kültürünü ifade ediyor.
Tavanları hatıllarla geçmeliydi Ankara Bağ Evleri. Bu hatıllara sıra sıra çengeller takılmış, meyve odalarının mis gibi kokuları yayılırdı.
Hevenk adı verilen üzümler vardı. Hevenk. Hevenk üzümü demek, o üzüm belli kilerlerde tavana asılırdı. Yere temas etmesin. Ama tavanı olmayan yahut çok basık olan mahzenlerde toprak zemine bilhassa yatırılırdı. Toprak zeminde çok enteresan. Bu üzümler çürümezdi. Hemen hemen Nisan ayına kadar biz onları kışın yerdik.
Bir köşesinde akıntısı olan tekne, sırada hangi bağ evi varsa o evin avlusuna taşınırmış. Küfelerle getirilen üzümler bu teknelere doldurulup ve ayaklarla ezilirmiş. Teknenin köşesindeki oluktan akan şıralar, altında ateş yanan büyük pekmez kazanlarına boşaltılırmış.
Kazanda oluşan pekmez alındıktan sonra dibinde kalan karamel tadı ve kıvamındaki macun önceden hazırlanmış asma çubuklarına sıvanıp çocuklara dağıtılırmış.
Bu bağların büyük çoğunluğu ticaret yönü olan bağlar değildi. Orada elde edilen ürün neyse, efendim üzüm, asma vesaire, yani satışa dair satılabilecek filan manada, anlamda büyük üretim söz konusu değildi. 3 dönümde, 5 dönümde bir Ankara evinin yanındaki asmadan aldığınız üzümle geçiminiz mümkün olmaz. Ankara eşrafının, Ankara'nın varlıklı ailelerinin kendileri için adeta yazlık olarak kullandıkları mekanlardı. Orada elde edilen ürün neyse, efendim üzüm, asma vesaire, yani satışa dair satılabilecek filan manada, anlamda büyük üretim söz konusu değildi.
Duvar diplerine yayılan ince hasırlar üzerine kavunlar, sarı sulu ayvalar, pekmez küpleri bir duvar dibine, turşu küpleri öteki duvar dibine sıralanırmış.